Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar beraberiz. Bugün dokuz Şubat. Başbakan Erdoğan açıklayacak. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan uzay programını dokuz Şubat'ta açıklayacak. Programda uzay insanı yetiştirmenin yanı sıra fırlatma sistemleri, altyapı gibi somut projeler yer alacak. Program kapsamında üretim ekosistemleri örnek alınacak olan savunma sanayi firmalarının uzay alanında yatırım yapmaları teşvik edilecek, gençlerin uzay çalışmalarına ilgilerini artırmak için üniversitelerde uzay çalışmalarına yönelik yüksek lisans programlarına ağırlık verilecek. Erdoğan, yirmi yıllık hayalimiz olan Türkiye Uzay Ajansı'nı iki bin on sekiz Aralık ayında kurduk. Milli Uzay Programı'nı ise bu yılın ilk yarısında ilan ediyoruz sözleriyle duyurduğu on yıllık uzay vizyonunu oluşturacak uzay programını dokuz Şubat'ta açıklayacak. Edinilen bilgiye göre Türkiye'nin kabiliyetleri, insan kaynağı ve hedefleri ışığında stratejilerin geliştirildiği program çerçevesinde üniversiteler ve diğer kurumlarla işbirliği yapılacak. Türkiye'nin uzaydaki haklarını koruma ve geliştirmeye yönelik uzay kanunu ve mevzuat çalışmaları da yapılacak. Yapılan çalışmalar kapsamında dünyanın önemli uzay gözlem merkezlerinden biri olması planlanan Doğu Anadolu Gözlemevi de faaliyete geçmek için gün sayıyor. İçinde dört metre çapında bir teleskop barındıracak gözlemevi uzay çalışmalarına önemli katkı sunacak. Ankara Kahramankazan'da kurulumu devam eden Uzay Ajansı Organize Sanayi Bölgesi bünyesinde ise uydu fırlatma rampaları, uzay istasyonları ve modern teknolojilerin geliştirilmesi konularında çalışılacak. Ajans derin uzay çalışmaları da yapacak.